Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Bugün gezelim görelim de Küçük Çamlıca korusuna geldim. Bakın şurada güzel bir girişi var. Buradan içeri gireceğim. Burası piknik yapmak için, gezmek için, ormanda dolaşmak için, orman havası almak için güzel bir yer. Geçen hafta buraya girmiştim. Ee, küçük çaplı tek tekerli offroad yapmak isteyenler için, ondan sonra böyle hafiften kendine antrenman yeri arayanlar için çok güzel bir yer olduğuna kanaat getirdim ve videosunu çekmek istedim. İşte burada girdik. Mesela buraya grup olarak geldik. Burada güzel bir masayı alabiliriz. Sabah geleceksiniz buraya, kahvaltı edip burada çörekleneceksiniz. Sonra canınız sıkıldıkça buralarda gezeceksiniz. Nasıl gezeceksiniz? Örnek olarak şurayı tırmanma, bakın şu aradan geçme, aradan o taraftan buraya zıplama ki biraz sonra oralarda göreceksiniz. Birçok böyle toprağa girip çıkmalı yerler var.
Ormandaki her deliğe girip çıkmadım ama ne demek istediğimi e, anlatmışımdır umarım. Her yere girip çıkabilirsiniz. Alan harika. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve bu kanalda kalmaya lütfen devam edin. Hoşça kalın.